Herkese merhabalar. Bir bakalım mı Perşembe günü bizi neler bekliyormuş? Ama geçmeden önce güzel bir beğeninizi almak isterim. Henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de bir abone ol butonu tıklarsanız bana küçük güzel tatlı bir destek atmış olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. O güzel pozitif yorumlarınızı benden esirgemeyiniz. Hemen bir geçelim. Perşembe günü bizi neler bekliyor? Bu arada pazar gününe çok az kaldı. Pazar günü bir sınıfım açılıyor. Sen de benim öğrencim olmak istersen pazar günü online tarot eğitim sınıfım açılacak. altıncı sınıfım açılıyor. Sen de benim öğrencilerim arasında yerini alabilirsin. Aşağıda açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim linkim var. Oraya tıklayarak hemen kaydını oluşturabilirsin. Haydi bakalım Perşembe günü bizi neler bekliyormuş? Hemen ekranımı paylaşmak istiyorum seninle. Evet, Ay boğa temasıyla günü yaşıyor olacağız. Boğa temasında çok kıymetlidir ayımız. Kendimizi huzurlu, konforlu, güvende, sağlam hissetmek istediğimiz bir güne işaret etmektedir. Bu anlamda çok kıymetlidir. Biraz daha kalite, biraz daha konfor, biraz daha e, güzel giyinmek, güzel görüşmek, güzel e, hikayeler yaşamak konusunda çok ön planda olacak gündemimiz. Bu da iyi bir şeydir. İlişkilerimizde güven temalı ilişkiler kurmak isteyeceğiz. Bu alanlar ön planda olacağını göstermektedir. Buraya kadar okey. Fakat genel hatlarla evet Boğa burcuna bize bunları verebilir ama şunu söylemek istiyorum. Asteria asteroidiyle e, kavuşum halinde olacak ve şunu bilmeni istiyorum. Perşembe günü aşırı iyimser olabilirsin. Bu sana zarar verecek. Bu bir. Aşırı bekleyen temada olacaksın. Bu zarar verecek. Demek ki biraz sonra anlatıyor olduğum o sık konular zarar içeriyor. Onun dozunu iyi ayarlamamız gerekiyor. Üçüncüsü, böyle düşünmemiştir ya, böyle olmamıştır ya. Bu da olamaz herhalde değil mi ya? Dediğin cümleler kuracaksın ama aslında o yanlışı göre göre beklediğin durumlarla yüzleşeceksin. Peki, şimdi buradan çıkarken Panacea ile kavuşacak. Bu da bir şeyin iyileşeceğini işaret etmektedir. Şimdi sabırlı, aşırı derecede sabırlı olduğun her ne varsa buna artık bir dikkat et. Git bir başka zaman kime ne şekilde sabrediyorsan et ama Perşembe günü yaptığın sabır artık gereksiz, aşırı olduğunu sana göstermek istiyor olacak gökyüzü. Bunu bilmeni istiyorum.
Bunun dışında Vesta'yla e, mümkünse evlerimizde yiyecek, içecek bir şeyler pişirmek ve dağıtmak için çok ideal bir gün. Bunun senin hayatında bereket, konfor, ilişki ve güven olarak geri döneceğini bilmeni istiyorum. Bu çok kıymetli. Gündemi asla kaybetme. Sonra bir e, Python enerjisi var. Bu da araçları göstermektedir. E, ve e, adaletin gardiyanı denilen semboller çok ön planda. Kimsenin hakkına girme ki girmeyeceğini biliyorum. Olur da birileri senin hakkına giriyorsa emin ol, e, adaletin gardiyanı devrede ve bir şekilde o sıkıntın e, iyileşecek ve daha sonrasında onun, onunla ilgili kim sana ne yaptıysa onun e, belki de daha fazlasını kendisi yaşayacağını bilmeni istiyorum. Perşembe bunu gösteriyor. Araçlarla ilgili konuya baktığımız zaman e, burada da e, belki arabanın işte güzel görünmesi, onarımı, işte konforu ya da belki bir yolculukla ilgili gündemin olacak, seyahatle ilgili bir gündemin olacak. Bunlar ön planda olacağını bilmeni istiyorum. Şimdi bu sembol karşıda biraz anksiyete temasını göstermektedir. E, duygusal reaksiyonlar verebilirsin ama bu biraz karşıt bir enerjide görünüyor. Aşırı duygusal olmamaya dikkat et. Bu birazcık travma e, durumu yaşatabilir. Çünkü e, karşı taraf birileri e, Perşembe günü sana ben sana söylemiştim anlamına gelen cümleler kuracak. Ya da birilerine ya bak yapma ben sana söylemiştim cümlesini kurdurtmayacak sana. O orada seni bir zorlayacak. Kur, kuramıyorsun. Kurmak istiyorsun ama bu cümleyi kuramıyorsun. Belki hani o an koşulların gereği belki ayıp olur, belki yanlış yaparım gibi düşündüğün için olabilir. Eğer ki karşı tarafsa bu. Ama sanki birileri sana bunu söyleyecek. Ve düşünsene, ben zaten sana dedim ki gün içerisinde e, aşırı sabırlı olmak, aşırı beklentide olmak sana sıkıntı çıkaracak diyorsam, günün sonunda da düşündüğünde ya Hayriye bunu söylemişti, ben sana söylemiştim cümlesini çıkartmıyor mu? Dolayısıyla lütfen bu videoyu tekrar başa sararak ne söylediğimi lütfen iyi anlamanı arzu ediyorum. Sonra e, bu arada hmm, seçimi kim kazanır başlıklı bir video çekmeyi planlıyorum. Aklımda bir kişi var, e, kazanıp kazanmamasıyla alakalı. Tabii ki bunu nasıl yorumladığımı göstereceğim. E, hatta şu an otururken o haritayı açmak istiyorum ama hiç rutinimi bozmayayım istedim. O yüzden e, size bu e, videoyu çekmek istiyorum. Ama şunu söylemek istiyorum. Belki haritaya baktığım zaman fikrim değişir mi? Tekrar belki daha detaylı bakacağım için değişebilir mi? Hiç belli olmaz. Ama e, Ee, Sayın Erdoğan'ın, altını çizerek söylüyorum, çok güçlü pozitif yönde destek alıyor. yirmi sekiz Mayıs. Ee, Sayın Kılıçdaroğlu'nun e, çok zorlu, çok sancılı bir şekilde açılar alıyor. Haberiniz olsun. E, hatta bu yolculukta ortaklı konularla alakalı e, bir kopma, bir sancılı süreçte olabilir gibi görünüyor. Yine ben haritayı açtığım zaman size tek tek yorumlayarak geleceğim. Belki sizin yorumunuz farklı olacak ama şu an gözlemlediğimde ben böyle bir kanaat getirdim. Yine de bakarız. Yine de e, ben de sizin gibi hop oturup hop kalkıyorum. Sonuçta sembolleri inceliyorum. E, bir bakalım. Olur mu güzellerim? Ama lütfen ne olursa olsun bir de şöyle bir durum var. Eğer ki seçimi kim kazanacaksa çok gözyaşıyla teslim alacak. Ve atalarımızın bir sözü vardır. E, kimsenin ahı kimsede kalmaz diye. O yüzden kazanan sadece kazandığıyla sevinecek ama sonrasında onun hayatıyla ilgili çok üzücü, çok e, üzücü bir durum söz konusu olabilir gibi yorumladım ben. Ama tabii tekrar söylüyorum, nasip olursa haritayı açabilirsem e, bir bakalım. Şimdi hemen hızlıca geçelim. Çünkü biliyorsunuz ben sizin için hani yapıyorum öyle hani işte başlık derdim yok, aman şu videoyu çekeyim de şöyle bir şaşalansın deme ihtiyacım yok. Benim takipçilerim beni bilen biliyor. Biz böyle kendi yağımızla kavruluyoruz. Aklıma geldikçe de böyle size böyle aralarda söylüyorum. Ben, benim düşüncem bu diyorum. Şunu söyleyebilirsiniz ama Hayriyeciğim sen hani Kılıçdaroğlu'nun kazanacağını söylemiştin, Erdoğan'ın kaybedeceğini söylemiştin demiştin diyenler olacaktır. Çünkü yorumlarda gördüm. Doğru, on dört Mayıs'la ilgili Er, Sayın Erdoğan'ın kaybettiğini, Sayın Kılıçdaroğlu'nun kazandığını, seçimin ikinci tura kaldığını söyledim. Hatta bunu yazıya döktüm, Twitter'ımda var. E, gerçekten de böyle oldu. Sonuçta yüzde elli birin üstünde olan bir parti e, kırk dokuza kadar düştü aslında. İkinci tura kalmak bir kaybetmektir. Sayın Kılıçdaroğlu da kazandı. Doğru. Şimdi nerelerden geldi? O yüzden e, yaptığım yorumun da doğru olduğunu düşünmekteyim. Lütfen siz de yorum yaparken kırmadan, incitmeden yapın. Ben de sizi üzmeden anlatmaya çalışıyorum. Şimdi hemen toparlarsak Perşembe ile ilgili bizi neler bekliyormuş? Hemen şöyle bir dönelim. Yine ben günün astroloji yorumunu yazacağım. Nasip olursa sabah.
Oradan da bir tüyo alırız. Şimdi bakın ne gördüm. Lilith'ten sert açı var. Hatırlıyor musunuz? Geçen günlerde işte patlamalar çok, yangınlar çok görünüyor. Aman dikkat edin derken gerçekten de o hafta ne kadar e, ateşli, patlamalı olaylar oldu. Şehitlerimiz oldu. Lütfen dikkat edelim, olur mu? Tabii ki kaderden kaçamayız ama kazalardan kaçabiliriz, değil mi? Ya e, Perşembe günü enerjisinde de biraz böyle gergin temaların, sert e, enerjilerin aktif olacağını gösteriyor. Özellikle kadın figürleriyle alakalı seni yoran, seni inciten, kıskanan insanlarla muhatap olmak durumunda kalacaksın. Bu da senin e, beklenmedik tepkiler vermene sebep olabilir. Öfkene yenik düşme sakın. Şimdi güzel, bakın ne gördüm. Hibris asteroidi devrede olduğunda kabuklarımızı biz bir kırarız. Ne kadar güzel ama birazcık açı sert olduğu için bunu belki zorlanacaksın veya tepkili bir şekilde vereceksin. Ama sana şunu söylemek istiyorum. Lütfen sakinliğini koru. Çünkü oradaki asteroide sabırlı olmanı sağlayacak ama aşırı olma lütfen. Oradaki Lilith'in teması bir şeye öfkesel, tepkisel yaklaşmak ve aşk konuları, çocuk konuları ve borsa, yatırım gibi konular, bir de kadın figürleriyle ilgili konulara lütfen dikkat et. Ee, tekrar söylüyorum. Ay kötü bir şey olacak, büyük bir şey olacak deyip konuyu kapatmıyorum. Bunu söylüyorum. Bir de hangi konularda olacağını da söylüyorum. Lütfen buna dikkat et, olur mu canım? Ve bu sebeple de sen aslında bunlar sayesinde benim kaderimi, benim yazgımı, benim duruşumu, benim düzenimi kimsenin düzeni belirlesin istemiyorum denilen bir gün yaşayacaksın. Şimdi dönüp baktığın zaman belki siyasette böyle bir temadan dolayı insanlar isyan ediyor. Hatırlıyorum yani çok cümle kuruluyor. İşte senin kararın benim geleceğimi etkiliyor. Lütfen ona göre dikkat et cümlesi de aslında bir hibristir. Ve dolayısıyla hibris aslında Perşembe etkisini vuruyorsa herkes herkesi etkilemek için çok e, tepki verecek Perşembe günü. Tamam, bu siyasetle ilgili olabilir ama kendi gündelik hayatında da bunu yaşayacağım bir durum söz konusu olacak. Çok da uzatmak istemiyorum. Kaçayım ben artık. Kaç dakika oldu? Bir süre oldu değil mi? Yine yazacağım ben devamını. Seni kocaman öpüyorum. Unutma, Perşembe günü online tarot eğitim sınıfım açılıyor. Sen de benim öğrencim olmak istersen, benim öğrencilerim çok şanslıdır. Çünkü benim doğum haritam temas ettiği öğrencilerine şans, bereket getirir.
E, şu ana kadar yüzlerce öğrencim oldu. Onlar kendi hayatlarında, kendi ayakları üstünde duran çok kıymetli bireyler oldular. Sen de benimle birlikte yol almak istersen hemen kaydını oluşturabilirsin. dört ay sürecek bu eğitimim. altıncı sınıfım açılıyor. Açacağım bir sonraki yedinci sınıfıma da ücretsiz misafir öğrenci olarak katılma hakları oluyor. Benim öğrencilerime her zaman şu jesti yaparım. Eğitimi verdikten sonra açacağım bir sonraki eğitimde de hadi bir tekrar etsinler, bir gözden geçirsinler diye misafir öğrenci olarak her zaman e, aldığımı bilmenizi istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Çıraklıktan ustalığa geçen bu yolculukta sen de çok güzel eğitimlerden geçeceğini, kendi bilgilerimi çok güzel bir şekilde sunacağıma emin olmanı istiyorum. Aşağıda açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim linki var. Oraya tıklayarak kendi kaydını oluşturabilirsin. Bence bir beğeniyi hak ettim. Ne dersin? Ve henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de bir abone ol butonuna tıklarsanız bana sen de güzel bir destek atmış olursun. Böylece ben de her akşam atmış olduğum bu kaliteli videolardan sana hizmet etmiş olabilirim. Çok öpüyorum seni. O güzel pozitif yorumlarını benden esirgeme. Hoşça kal.